Hasan bu canlı yayını izlersin. Kaç yıl sonra bilmiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar.
Yok, canavarın
Şu yanındaki otu yiyecek bak. Onu çok seviyor.
Komşum var dayı şu anasına ya.
E?
Komşu, yapta çaktı.
Allah. Oh.
E?
Nasıl yiyor bak. Kaç oradan da yesin orayı. Ölmez. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Aferin sana, aferin sana, aferin sana, aferin. Şşş. Hasan getirsene Hasan. Gel gel. O elleme çıksın bir şey olmaz. Oh.
Madımağı yiyor şu an dayı.
Oh.
Madımak, madımak.
Vallahi billahi yesin elleme.
Şu an bir renk kattı buraya.
Vallahi abi.
Jele, <laughs> ben buraya.
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ama madımağı fazla sevmiyor galiba.
Otu sevmedi de ben.
Düşündüm ben. Öldürüm.
Ee, yok önemli değil.
Öldürüm.
Paşam. Rüzgar. Gel. Getir getir dönder abisi. Aha bunu yesin dönder de. Gel.
Bu yanı bu yanı düşenler.
Hah.
Canım ayağı yeni iyileşti.
Oh. Nasıl do...
Abi yapraklı ot lazım.
He. E aynısı değil mi oğlum o ha bu?
E? Yok o aynısı değil dayı.
Aynısı ya ama he. Farklıymış. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. İyice yesin annem. Onu... Aha. Nasıl topluyor Hasan'la. İndir, indir, indir. Seçmeye başladı, indir. <laughs> Nal sesini yerim senin nal. Çat çat nasıl nal sesi geliyor ya. Arkadaşlar bizim Türkiye'de yakıt fiyatları böyle. Sizin oralarda nasıl? Şşş, tamam.
Dayı artık dur.
Tamam. Şşş, önemli. Önemli. Aferin. Aferin. Oh. Tamam, tamam. Yeter hadi Hasan gidelim ya. Hadi. Çek hadi. Ya da al sen. Heh, sen çek ben çekeyim.
Anne, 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 anne. Hadi. Kaç kişiyiz Hasan?
sekiz yüz on sekiz. He. Tak.
Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Hoş geldiniz. Ay maşallah. Gel bir. Gel. Gel bir gel. Gel. Paşam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Cümleten hayırlı akşamlar.
Aferin. Tamam. Tamam paşam. Tamam. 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 Heh. Şşt, yapma öyle, yapma öyle, yapma öyle. Yapma oğlum, tamam. Tamam. Dur. Yemeğini ye. Tamam. Tamam, tamam. Tamam, dur. Eşek. Hasan, çay, çay, bir su getirsene, ata su verelim. Bir su getir oğlum. Getir, getir. Yarım doldu, gel. Gel bakalım. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin yuvana, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Sen hoş geldin ya. Sen hoş geldin, sen hoş geldin. Sen hoş geldin, sen hoş geldin. Maşallah, maşallah. Oy anam ay. Paşam. Sen ne yapıyordun ya orada, iyi mi? Oh. Tamam, tamam. Tamam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm.
Evet, arpasını yesin. Ondan sonra e, tımarını yapacağız. Tamam. Tamam. İşine bak. Eşek seni. Bak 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 bak. Gel su iç gel. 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 Hadi gel. Tamam içmiyor. Boş ver şuraya yerine buraya. Ha, geldi geldi geldi. Geldi gel. Dur. Ağzındakini yesin ondan. Oh. Oh.
Ne çok içti la.
Yeter. Yeter yeter abisi. Yeter yeter eşya yeter. Ne? Ne? Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Türkiye'den herkese selam olsun. Selamun aleyküm. Türk İslam alemine, dünyaya selam olsun. Evet. Aleyküm selam Lokman Karakoç. Hoş geldin kardeş. Hoş geldin. Evet, atımızı araziden getirdik. Yemini verdik. Otunu verdik. Suyunu verdik. Allah razı olsun. Çok iyiyiz. Elhamdülillah bugünlerimize. Sen ne yapıyorsun? Sen neredesin? Evet, aynen. on beş dakikadır canlı yayın yapıyoruz kardeşim. Geç kaldın. Ee, şu anda yavaştan kapatacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ankara'ya konuştuyduk Ankara'da. Doğrudur, doğrudur. Haydi Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.